Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ahmet'le birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ahmet'le ayı oyunu oynayacağız. Super Bear Adventure oynayacağız. Bakın arkadaşlar, Ahmet de yanımda. Gördüğünüz gibi Ahmajini. Ahmet hazır mısın? Ahmet.
Hazırım hazırım.
Tamam hadi. Ahmet ilk önce futbol mu oynayalım yoksa saklambaç mı?
Saklambaç.
Tamam gel o zaman çöle gidelim. Kabul ete bas. Tamam. Yuuu. Arkadaşlar Ahmet'le birlikte bağlantımızı kurduk. Ee, yeni şey... Aa! Arkadaşlar Ahmet'le beraber bağlantımızı kurduk. Ee, yeni güncellemede geldiği gibi. Abi reklama girdim ben ya. Hayır ya. Hiç sevmiyorum. Tamam geçtim reklamı. Lan. Telif yemeyelim bak.
Arkadaşlar sponsorumuz değildir.
Asla. Göstermedik, bilmedik. Bilmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Ahmet ar ar arkama atla ya da sen sür. Gel şimdi. Ya da neyse ya, gel arabadan çıkışa bas. Ahmet drift atıyor. Yanıma gel.
Neredesin?
İlk sen mi sayacağım ben mi?
Ben.
Tamam. Say. Ahmet bak. Ee, sayma şeyi. Bak böyle emojileri tıkla, orada emoji şeyi var. Oradan sağa git.
Bakayım yok.
Bak böyle gözlerini kapatmış bir ayı var.
Evet.
Heh. O değil, o değil. Gözlerini kapatmış. Böyle diğer sayfaya geç. Sağ oka basarak.
Bende diğer sayfa yok.
Nasıl oğlum?
Vallahi yok.
He tamam. Ahmet ondan sonraki sayfaya geç. Üçün, sayfa üç. Sağ oka tıkla.
Evet.
O zaman bir daha tıkla.
Bende yok. Hiçbirisi yok bende.
Tamam bir daha tıkla.
Heh, tamam.
Bir daha tıkla.
Tamam. Sayıyorum.
Say. Ben de arkadaşlar bir eşyaya dönüşeceğim. Abi bu olmaz.
Eşya dönüşme var mı ki?
Var. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz.
Neredesin?
Dur dur. Bekle bekle. Ben saymaya başla dediğimde say. Ben e, gözlerini aç dediğimde aç.
Tamam kapattım.
Abi ben şimdi bir yerde saklanayım. Abi böyle güzel bir eşya olmam lazım. Hayır olmadı. Tamam.
Kim mi?
Çok iyi eşyaya dönüştüm.
Hakim mi?
Dur şimdi değil. Açabilirsin. Arkadaşlar ben de Ahmet'i drone'la... Aa, fotoğraf moduna geçilmiyormuş. <laughs> Oha. Abi
Taşlara mı dönüştü?
fotoğraf moduna geç.
Neye
Söylemem. Ama Ahmet bir şey değil mi? Çok zor.
dönüşme var mı? Doğru söyle.
Neye?
Taşa.
Yok. Ama daha ipucu vermem. Fotoğraf modu kullan kullanmak için bu seviyedeki her ayıyı kurtarmanız gerekiyor. Ya abi ya. Niye kaç ayı kurtarmışız? yedi. sekizinci ayıyı kurtarmamışız. Oğlum çok iyi ya. Bu eşya ama Ahmet harbi çok zor ya. Ben de bulamadım. Aslında.
Taşlardan birilerine mi ihtiyacı var? Kuledeki taşlar.
Arkadaşlar şu an Ahmet'in nerede olduğunu Ahmajiniz yazısından görebiliyorsunuz. O kulenin arkadaşlar bakın tırmanıyor. Abi her seviyedeki ayıyı kurtarmak nasıl yani ya? yüz otuz altın toplamışız o yüzden ya. yüz kırk beş altın topla toplayalım Ahmet. Ahmet!
Ne?
Bu saklambaç e, şeyini bitirelim. E, bir dahaki turda Ahmet bütün altınları toplayalım, tamam mı? O sonra e, drone, drone modunu açayım. Ama beni bulmaya çalış. Ahmajini. Oha sen nereye gittin?
Ne?
Sen nereye gittin? Şeyin içine mi girdin?
Orada değilsin demek. Hemen çıkıyorum. <laughs>
<laughs>
Aa, sen neredesin ya?
Vallahi. Ahmet ipucu vereyim. Soğuksun. Çok soğuksun şu an bana. Ilıdı. Ilık. Ilık. Çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Aa buldu ya. Tamam şimdi Ahmet bak.
Peki sen say ama.
Ne?
Sen say.
Tamam ben sayayım, ondan sonra şey yapalım. Bütün altınları toplayalım, tamam mı?
Nasıl yarışıyoruz?
Ne? Heh bak o emojiye basarak sayıyorum. Arkadaşlar sayma modu da böyle bir şey. Gösterdim hatta. Videoda. Bir videoda. Aa o videoyu yayınlamayı unuttum. Pardon. Bir daha sayıyorum.
Ben açmayı kadar açma.
Tamam. One, two, three, four, five.
Açma.
Tamam tamam. Sonica'nın gözleri, göz gözleri. Ahmar. Ahmet başka bir eşyaya da dönüşebilirsin bu arada.
Tamam.
Bir sürü eşya var yani. Tamam mı?
Hayır.
Abi ben...
Abi istediğim bir şey.
Ne? Ahmet ne dedi?
Tamam oldu. Oldu.
Tamam.
Hareket bile ediyorum şu an şu an.
Oha.
Benim oyun biraz kasıyor. Hayır ya.
Hehe.
Hadi Ahmet şimdi bütün altınları toplamaya çalış, tamam mı? Gel bak.
Tamam.
Altının ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Evlerin üstü,
Altının nasıl bir şey olduğunu biliyorsun değil mi?
evlerin üstünde bir sürü var.
He? Ahmet.
Biliyorum biliyorum.
Tamam.
O kadar da değil.
yüz kırk beş tane altın toplamaya çalış. Bak sol çaprazında altın sayacı var. Ne kadar da altın topladığını gösteriyor. Arkadaşlar bu tarafa doğru, bu tarafa bir daha doğru. Şu bütün var ya.
Burada adamlar var.
Ne?
Bir şey yok ya.
Onları dövmeye çalış.
Zaten çoktan.
Abi burada hiç yok ama orada kulenin yükseğinde şeyinde biraz var. Burada Zayız Baba ay. Genel Cegen.
Hayır ya, ben niye buradan çıkamıyorum? Hmm.
O, o Ahmet ne yaptı? Zayız Baba. Aşağıda bir tane daha altın varmış. Abi benim oyun çok kasıyor. Bazen.
Benim de.
Benim zıpladığım basamak kaçıyor benden. Çok saçma. Abi bir güncelleme daha getirseler, bir düzeltme yapsalar bu oyuna. Var ya oyun tadından yenmez olacak ha. Abi. Ama oyunun güncellemeye ihtiyacı var. Hem de çok var. Abi kasıyor oyun ikide bir. Bakın gördünüz mü?
Benim de ya. Seninki kadar benimki de kasıyor. Şu an benimki öyle kasıyor ki.
Benimki de aynı şekilde bak. Arkadaşlar biz bir kere Ahmet'le oyunu, oyunu denemeye... Ahmet sesin çok kötü geliyor valla. Sizin hatta hiç gelmiyor.
Be- benim mi? Şu an sesim geliyor mu?
Evet.
Heh, tamam.
Abi oyuna bir düzeltme getirseler var ya oyun tadından yenmez olacak ha.
Şu şeyleri yerleştirelim.
Ha?
Ee, kaktüs gibi olan şeyleri para zannediyor. Orayı da
Ha bir daha bak.
böyle futbol oynayacağız. Futbol oynayacağız.
Tamam.
Ömer.
Ne?
Futbol oynuyor.
Tamam. Kabul ete bas. Geliyor. Hop. Reklam çıktı. Abi niye beş saniyelik reklam çıkıyor ya?
Sesim de sporsan
Bak ikinci reklam da çıkıyor. Sonra. Abi ben full ah ve Ahmet Göksun on sekiz dakikadır on üç dakika videodayız. Çık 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 çık. Hiçbir şey görmedim.
Benim şu an reklam dondu.
Reklam. Oha. Ahmet nasıl yaptın?
Sesim geliyor mu peki?
Geliyor geliyor.
Sesim geliyor ama şey yok.
Ahmet hala Ahmet hala reklamda gözüküyorsun. Boing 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 Ahmet. Ahmet partiden ayrıldın ya.
Ben de anlamadım ki hiçbir şey. Şu an telefon çöktü, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ne oluyor? Aa. Oo. Aa.
Ne oldu? Oh, ne oluyor? Ahmet sesin gelmiyor asla, hiçbir şekilde sesin gelmiyor.
Ömer.
Ne?
Ben telefonla arasam olur mu?
Tamam.
Sen videoya devam et, ben videoya giderim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Ahmet'in telefonu çöktüğü için e, biz e, şey kendimiz videoya devam edeceğiz. Aslında fazla gösterecek bir şey kalmadı ya. Ama arkadaşlar e, Ahmet'in oyunu çökmesi arkadaşlar bir düzeltme gelmeli yani. Arkadaşlar dün de benim telefon çöktü. Oyuna girmedi. Tabletten denedim. Tablet de girmedi. Abi bak benim şu an e, dört yüz yetmiş üç arkadaşlar altınım, e, altınım var ya. Arkadaşlar benim işte dün altı yüz altınım vardı. Hatta yayınlayacağım. Oyun çökmeden önceki e, şeyi yayınlayacağım. Videoyu video çekmiştim. Onu yayınlayacağım. Arkadaşlar oyun çöktü. Tepeden top gelmiyor. Allah Allah, tepeden top gelmiyor. Arkadaşlar oyun çöktü. Oyuna bir süre giremedim. Ahmet'i arıyordum. Ahmet'e o zaman oyunu öğretmeye çalışıyordum. Arkadaşlar Ahmet'i arıyordum. Oyun çöktü. Ya ikide bir telefon kapanıyordu. Ya bilmiyorum, oyuna bir güncelleme getirmeli, getirilmeli. Ya da bizim telefonlardan sorun var ya. Çok merak ediyorum yani. Çünkü bakın arkadaşlar başka hiçbir e, şeyde telefonda bence bu olmuyor. Ya bizim telefonlarda sorun var ya da başka telefonlarda oluyor veya biz bilmiyoruz. Yani arkadaşlar değişik biraz bu durum. Ben şimdi bir motel çölündeki arkadaşlar bütün altınları toplayacağım. Ve bunu yaparken de sizinle biraz konuşacağım. Arkadaşlar videolar biraz akşam aksamış olabilir. Genellikle çok e, YouTube Shorts videosu çekiyorum. YouTube Shorts, evet. Türkçe kötüleşti. YouTube Shorts videosu çekiyorum genellikle arkadaşlar artık. YouTube e, Shorts videosu atıyorum. Onun dışında arkadaşlar e, başka söyleyeceğim bir şey. E, şeyi bu videodan önce bir tane daha video yayınlayacağım. Orada da e, Ahmetsiz bir şekilde video yayınlamış olacağım. Tabi bugün yayınlayacağım. Dün çektim videoyu ama yayınlamayı unuttum. Sadelik. Aga. Dün çektim ama yayınlamayı unuttum ya. Niye unuttum acaba? Dün çok işim vardı ama ya. Öf. Onun dışında arkadaşlar başka hiçbir şey yok. Hayatınız, sizin hayatınızda nasıl değişiklikler var? Bir şeyin e, tatiliniz nasıl geçiyor mesela? Bakın yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında abi ben buraya niye çıkamıyorum ya?
Heh. Şükür yarabbim. Tamam. Teker teker gelin. Tek, tek gelmişler zaten. Oğlum yavaş yavaş gelin. Teker teker gelin, teker teker. Oha. Ha siz geri yerine, yerinize gidiyor musunuz? Oha. Çok değişik. Bakın arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Geri yerine gitti. Eskiden böyle yüz, yüz elli tane şey kovalıyordu. Oraya ulaşabilmek için bir şerit düzenli olma. Ama geri yerlerine geçiyorlarmış ya. Ben niye bunu akıl edemedim? Başka altın burada yok. Evet. Buradan çıkabiliriz. Abi bir metal çölünü de çok güzel yapmışlar ya. Çok güzel olmuş. Oyundaki bir metal çölü. Abi bir metal çölündeki tek şey şu altınların oraya konulması. O kule çok değişik ya. Ben o kuleyi hiç sevmiyorum. Nedense. Hiç altın toplamıyorum diyorum. Bata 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 beat. The game is game speed. Bakın arkadaşlar iniş, iniş modu şeyine bakın. Video, videoda anlattım bunu. İnanılmaz bir manzara. Harbi abi çok manzara çok güzel. Çok güzel manzara ya. Ya abi Allah seni ne yapmasın. Arkadaşlar hafif hafif kasmalar oluyor. Ağaçlardan da toplayalım hemen. Onun dışında piramidin içine gidelim bakın arkadaşlar. Bunu unutturmayın. Abi çölde niye su var ya? Çölde niye yeşillik alan var? Allah! Abi tek şuradaki şeyleri toplayabilirim. Onun dışında hiçbir şeyi üşeniyorum. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu da gelecek. Başka e, ne videosu çekmemi isterseniz istediğiniz oyunu yüklerim yani. Hiç sıkıntı değil benim için.
İstediğiniz oyunu yüklerim. Yeter ki arkadaşlar benden isteyin yani. Arkadaşlar biraz bekler misiniz ya? Çok azıcık bir şey bekleyin. Ben hemen geliyorum. Tamam mı? Evet arkadaşlar geldim. Su içtim geldim arkadaşlar. Suyu doldurmayı unutmuşum. Abi bir